Çünkü yatırımcılarımız, iş adamlarımız bizim olmazsa olmazımız.
AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar ve partililer Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi ikinci dönem Milletvekili İsmail Soylu'yu ziyaret etti.
Bölgemizdeki bugün de sanayicilerimizi, iş adamlarımızı ziyaret ediyoruz. Şu anda da sağ olsun İsmail abimizin yanındayız.
Ülkenin gelişmesi ve kalkınması noktasında çalıştıklarını belirten AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, ülkede uygulanan mali disiplin birçok dünya ülkesi tarafından örnek alınıyor. AK Parti hükümetinin uyguladığı ekonomik model istikrarı koruyor. Birçok Avrupa ülkesinde mali krizler yaşanırken bizim ülkemizde Allah'a şükür bir sıkıntı yaşanmıyor dedi.
İhracatımız otuz beş otuz altı milyar dolarlardan yüz elli milyar dolarlara çıktı.
Bölgenin hızla geliştiğini vurgulayan Milletvekili Karasayar, yatırımcılara her zaman destek olmaya hazır olduklarını ifade etti. Bir ülkenin kalkınmasında yatırımcıların büyük bir rolü olduğunun altını çizdi ve bölgede önemli yatırımlar yapılıyor ve yapılacak. Bizler de her zaman iş adamlarının en büyük destekçisiyiz. Yatırımcıya her zaman destek olduk, olmaya devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Hükümet olarak bizler de iş adamlarımızın daha fazla ihracat yapabilmeleri için, daha fazla yatırım yapabilmeleri için sürekli teşvik paketleriyle desteklerin yanında Başbakanımız, ilgili bakanlarımız, iş adamlarımızı alarak dünyanın en ücra köşelerine de Türkiye'de üretilen ürünlerin, Türkiye'deki iş adamlarımızın ihracat yapabilmeleri için her türlü katkıyı, her türlü desteği sağlamak için AK Parti iktidarımız kurulduğu günden bugüne kadar çok ciddi çalışmalar yapıldı.
AK Parti İskenderun İlçe Başkanı Uğur Feriz ve partilerinde hazır bulunduğu ziyarette konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi ikinci dönem Milletvekili İsmail Soylu ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirirken AK Parti iktidarının ülkenin ve bölgenin kalkınması noktasında önemli çalışmalar yaptığını kaydetti.
Ben de Sayın Milletvekilimiz Orhan Bey'in bizlere gelip onurlandırmasından çok memnun olduk. Kendisine teşekkür ediyoruz.